Şu bütün çikolatayı eriteyim. Oh, çikolata biraz alabilir miyiz? Hayır, alamazsınız. Ah, hemen döneceğim. Gitti, işte bize fırsat. Çikolata, çikolata. Önce sen aç. Ha? Anlamadım. Bu biberlerle ne yapmam gerekiyor? Ay, dokununca bile acı geliyor. Ah, bakalım bende ne varmış. Oh, yok artık tepeleme çikolata. Bunları yemek için fena halde sabırsızlanıyorum. Oh, hadi bakalım. Ah, hey, aslında bayağı iyiymiş. Ah, eyvah! Acısı çıkmaya başladı. Acı, çok acı. Yardım et bana, çok acı. Ah, bu yetmez, başka bir şey lazım. Ah, hala çok acı. Ne yapsam bilemedim ki Madison. Bir saniye, bir kasemiz var. Tamam, işte böyle. Hepsini al işte. Ateş püskürtüp çikolataları erit. Ah, böyle çok daha iyi. Bak, bende süs şekerleri ve marshmallowlar da var. Onları yanında mı taşıyorsun? Ama iyi ki de öyle yapmışsın. Al sana bir pipet. Biraz erimiş çikolata içelim. Aa, benim pipetimde bir sorun var. Benimkinde de. Ay, tamam, bu tuhaftı. Taş, kağıt, makas. Ah evet, ben kazandım. Ah müthiş, elmas çikolata yüzükler. İki ele de birer tane. Çok havalılar. Kokuları da güzel. İlk ısırığı alayım. Nefismiş. Oh, bu çok müthiş. Hey, buna bir şeyler oluyor. Hey, yok artık, daha da fazla çikolata çıkıyor. Ay canına, bu gördüğüm en güzel yüzük. Ah, umarım bende de bu kadar havalı bir şey vardır. Aa, aman tanrım. Benim yüzüğüm de yenilebilir mi acaba? Öyle değil gibi. Belki takınca bir şeyler olur. Vay canına, çok güzel.
Oo, sanırım bu bir güç yüzüğü. Hadi bastır yüzüğü gücü. Ha? Baloncuklar mı? Bu şey biraz hayal kırıklığı oldu. Bilemedim. Aslında baloncukları severim. Pekala, açıyorum. Dur, o da ne? Ah, beni kandırdın. Ama sanırım bana bir kola çıktı. Fena değil, bir şeyler içebilirim. Güzel ve ferahlatıcı. Pekala, sanırım sıra bende. Ah, bana da kola gelmiş. Ama bu çikolatadan bir kola. Çok leziz. Hey, sanırım içinde bir şey var. Şekermiş, içi şeker dolu. İçi şeker dolu çikolatadan bir şişe, bu harika. Of ya, şimdi de benimki beni hayal kırıklığına uğrattı. Biraz alabilir miyim? Hayır, onlar benim. Ne? Cidden mi? Ne gıcık. Ah, şimdi de onun üzülmesine üzülüyorum. Bu sorunu çözecektir. Hey, hazırlıklı olsan iyi olur. Hey, dur. Acaba ne oldu? Yok artık, benim de çikolatadan kola şişem oldu. Sağ ol Madison, şerefi. Vay canına, çikolata çeşmeleri. Oo, çok hoşlar. Kişisel çikolata çeşmelerimiz. Sen başlasana Brian. Ha? Bu da ne? Niye bende bir tabak Brüksel lahanası var? Uf, berbat kokuyor. <laughs> Tadı daha da beter. Oo, fenaymış. Ah, neyse ki bana da onlardan gelmedi. Bende rengarenk top şekerler var. Eminim top sakızdır bunlar. Haklıymışım. Balona bak. Ah, evet, çikolatayı unutmuşum. İkisini bir araya getirme zamanı. Şimdi çikolatalı top sakız yapacağım. Oh, işte budur. Bir dakika. Daha da iyi bir fikrim var. Top sakız, çikolata ve süs şekerleri. İşte bu müthiş bir birleşim. Vay canına, bunu gördün mü? Aa, evet, çok havalı. Ben de benimkini deneyeyim. Çikolata eminim tadını düzeltecektir.
Pekala, bakalım nasıl olmuş. Ah, evet bu. Hiç de değil. Acaba yardım etmek için ne yapsam? Ah, buldum. Bir bardak çikolata. Çikolata her şeyi düzeltir. Pekala, iç bakalım. Ah, çok daha iyi. Çikolata gerçekten işe yaradı. Önce sen aç Madison. Evet, Pringles en sevdiğim şey. Tazelerde. Biraz çikolata ekleyeyim. Evet, mükemmel. Şöyle dizeyim. Ah, ne kadar güzeller. Yumulayım artık. Evet, tadı da görünüşü kadar güzel. İyiymiş, bakalım bende de ne var? Ha, sanırım bir tür kek filan. Üstünü çikolatayla kaplamanın en iyi yolu ne acaba? Of, kafam karıştı. Olamaz, bitmiş. Kutunun dibinde biraz kırıntı olmalı. Of, amma uğraştı. <laughs> Bunun resmini çekmeliyim. <laughs> Mükemmel. Şimdi şöyle kesip çıkardım. Bu da ne ya Brian? Onu nereden buldun? Dur, daha bitmedi, şuna bak. Şimdi de sıra çikolatada. Süs şekerlerini de unutmayalım. Bol bol süs şekeri. Ve şimdi büyük an geldi. Evet, tam düşündüğüm gibi oldu. Oh, çok etkileyici. Kekin üstünde müthiş görünüyorum aslında. Harika oldu. İşte al bir dilim. Çok lezzetmiş, bayıldım. Evet, gerçekten de harika oldu. <laughs> Parmak savaşında seni fena yendim. Son turda ilk ben açıyorum. Oo, yumurta çikolatalar. İyiymiş. Umarım bana da bu kadar güzel şey çıkar. Ah, bende de yumurtalar var ama bunlar gerçek yumurta. Ah, bunlarla ne yapacağımı bilmiyorum. Evet, yazık sana. Ben yumurta çikolatalarıma daha da fazla çikolata katacağım. Fazla çikolata diye bir şey yoktur. Evet, <laughs> çikolata cennetinde gibiyim. Evet, harika görünüyor. Belki bu gerçekten katı yumurta değildir. Hayır, kesinlikle öyle. Sanırım kurnazca bir fikrim var. Dikkat et, dikkat et. Kaptım.
Şimdi planıma devam edeyim. Bu yumurtanın üstüne biraz taze çikolata süreceğim. Evet, güzelce kaplandı. Pekala, bu kadarı yeter. Hey Madison, bak gerçek yumurtamı çikolatayla kapladım. Aa, vay canına, bu yediğim en güzel şey. Gerçekten mi, öyle mi? Pekala, ben de deneyeceğim. Hadi değişelim. Peki madem istiyorsun. Ah, ne de çok var. Denemek için sabırsızlanıyorum. Hadi çikolata kapla şu yumurtayı. Buna kandığına inanamıyorum. Ha? Ah, bunun tadı iyi değil. <laughs> Fena kandırdım. Brian, ne kötüsün. Çikolata kaplı yumurta dener miydin? <laughs> Ya da Brüksel lahanası? Bize yorumlarda yaz. Bu videoyu arkadaşlarınla paylaşmayı ve bunun gibi daha fazla harika video için kanalımıza abone olmayı unutma.